Değerli arkadaşlar, bundan yaklaşık kırk beş elli gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack bir takım nedenlerle yaptığı açıklamalarda Suriye için tek bayrak, tek devlet, tek ordu cümlesini kullandığında herkes vay işte Amerikan Büyükelçisi böyle olur, gördünüz mü Türkiye'nin tezlerini nasıl savunuyor falan gibi yorumlar yaptı. Ben ne dedim? İnanmayın. Niye? E ya bu adamlar hayatlarında bir tek, kafalarında bir tek şey var ya. Bunu anlatamıyorum ben. Türk akademisyenler, gazeteciler, siyasiler, Dışişleri Bakanlığı, bir şey var ya, bir tek şey var kafalarında. İsrail'in güvenliği. Arkadaşlar, İsrail'in güvenliğinin dışında bu adamlar adım atmaz. Ne demişti İsrail'in Gideon Sar, Dışişleri Bakanı? dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte, dün gibi onu hiç unutmuyorum, bu kadar olabilir. Daha herif kaçalı bir gün olmuş Esad. Ne dedi? Biz artık dedi federal bir Suriye istiyoruz. Bizim hedefimiz merkezi yönetimi zayıflatılmış, o Şam'ı ele geçirmiş çetenin etkisinin azaltıldığı, çete dedi onlara. Birebir anlatıyorum, benim hafızam güçlüdür. Bir federal Suriye istiyoruz. Bitti. O gün bugündür etrafımızda bizim gazımızı alıyorlar. Ben bunu söyledim. Amerika bizim gazımızı alıyor. Çünkü federal Suriye demek Irak'taki senaryonun Amerika Birleşik Devletleri tarafından Suriye'de tekrarlanmasıdır. Irak'taki senaryo o günün şartları içinde, Türkiye'nin de bulunduğu şartlar çerçevesinde ortaya bir Kürt otonom yönetimi çıkardıysa buradaki federalizmde aynı şeyi çıkaracak. Bakın her şey, bunu bin defa anlattım, tekrar etmek istemiyorum. Buyurun. Bölgede mekik diplomasisini sürdüren Büyükelçi Barrack'ın Türkiye'yi yatıştıracak o açıklamayı yaptığı günlerde bir grup Amerikalı gazeteciye de Suriye artık Baas rejiminde olduğu gibi merkeziyetçi bir devlet olamaz. Federalizmden daha yumuşak bir ademi merkeziyetçi yapı şart görünüyor. O da palavra. Bayağı federalizm istiyor. Ne demek ya? Federalizmden daha yumuşak bilmem ne. Neyin tarifini yapıyorsunuz? Siyaset fizik kanunu gibidir. Bir ülke ademi merkeziyete girdiyse federaldir.
Bitti. Bu kadar basit. Hala bizi yatıştırmaya çalışıyorlar. Washington Post gazetesinde yer alan haberde gazetecilere şöyle dediği vurgulanmış. Suriye'nin federalizme değil daha azına, herkesin birliğini, kültürünü ve dilini siyasal İslam'dan gelecek herhangi bir tehdit olmadan, bu da Ahmet El-Şara, koruyabileceği bir düzenlemeye ihtiyaç duyuyor. Şimdi Suriye genelinde yaygınlaşan şiddetin azınlıkların özerklik taleplerini körüklediğini gazete belirtiyor. Doğru. E bugün, bugün yaşanılanlar çok açık ve net. Önce Dürzileri söyleyeyim. yirmi üç Ağustos'ta Süveyda'daki yerel gruplar Dürzi Ruhani Otoritesi Şeyh Hikmet el-Hicri liderliğinde ulusal muhafızların kurulduğunu açıkladı. Yani orada otuz otuz beş kadar milis grubu varmış, böyle yaygın bir coğrafya. Bunlar bir ortak bildiri yayınladılar. Dediler ki biz İsrail yanlısı, federalist, Şam'la beraber yaşamak istemeyen Şeyh Hikmet el-Hicri liderliğinde ulusal muhafızları kurduk. Askeri grupların Süveyda'daki Dürzi toplumunun meşru temsilcisi olarak tanımladıkları El-Hicri tarafından temsil edilen Dürzi dini liderliğinin kararlılığına bağlı te- teyit edilmiş. Yeni kurulan güçler ortak bildiride ulusal muhafızlar toplumun kamusal duruşunu ifade etme yetisine sahip meşru figür olarak kabul edilen Şeyh Hikmet el-Hicri tarafından temsil edilen Dürzi mezhebinin manevi başkanlığının rehberliğine bağlı kalacaktır. Yeni yapının dağın savunulması ve Üniteryen Dürzi kimliğinin korunması misyonuyla yerel güçler ve desteklerle birlikte çalışacağı da ifade edilmiş. Bu ne demek? Biz gidiyoruz demek. Biz gidiyoruz. Pasaportu aldık. Bunu, bu pasaportu bırakıyoruz. Üzerinde Davut yıldızı olan bir mavi beyaz bir pasaport var. Biz onu alacağız. Yüksek müsaadenizle. Hoşça kalın. Bunun müsebbibi kim? Yine Amerika. Durduramaz mı bunları? Öyle bir durdurur ki. Öyle bir durdurur. Ama Amerika ne yaptı? Girme oraya. Niye? E İsrail'in bölgesi orası. Girme oraya. E adam giremediği yeri nasıl koruyacak? Şam'dan bahsediyor. Öbür taraf. Zaten seçimlere gidirilmemesi, Rakka ve Haseke'nin e, seçim coğrafyasından çıkarılmasıyla beraber zaten fiili bölünme başladı. Ama çatışmalar da var. Yani e, P K K Y P G unsurlarının Fırat boyunda bir sızma harekatı gerçekleştirdiği, bu harekatın erken görüldüğü, özellikle Teşrin Barajı ve çevresinde Şam güçleriyle P K K Y P G arasında çatışmaların başladığı, bu arada tam olarak doğrulanamayan bilgilere göre Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de Teşrin Barajı'nın oradaki P K K Y P G unsurlarına topçu ateşi açtı. Çatışmaların bölgede yeniden başlamasıyla birlikte Amerikan lojistik kargo uçaklarının Haseke'nin kuzeyindeki Ramilyan bölgesinde bulunan Harab el-Ceyr askeri üssüne inerek silah ve mühimmat bıraktı. Ya bin defa söyledim, burası, burası Amerikan Merkez Komutanlığı CENTCOM'un garnizonu, ileri karakol. O adamları sana bırakırlar mı ya? Bak daha takatuka ettiğin an adam bütün lojistiği indiriyor. Niye? E orada Kürt'üm ben P K K'lıyım diyen adam aynı zamanda Amerikan askeri. Bu kadar net söylüyorum. Ha yeter, herkes anlasın diye. Artık işi normalinden konuşuyoruz yani. Bunu, bunu görmezseniz onların silah bırakacağını düşünürsünüz. Ve hatta onların Suriye ordusuna entegre olacağını düşünürsünüz. Olmaz. Bir ordu bir tane komutanla çalışır. Adamın komutanı orada. Efendim Deir Zor'da da büyük savaş olmuş. Beş kişi yaralanmış falan. Yapılan açıklamalar Dürzilerin ve Kürtlerin, P K K'nın yavaş yavaş yola çıktıkları yönünde. Daha detayları her gün anlatıyorum zaten. Hoşça kalın.